Geldin yayınımıza. Bayram sonrası acaba biz Amerika tarafından hangi başlıkları bu hafta takip edeceğiz?
Hoş bulduk, günaydın Zeynep, iyi yayınlar diliyorum. Öncelikle Beyaz Saray gündeminden başlayalım. Tabii 4 Temmuz Bağımsızlık Günü yarın olacağı için Başkan Biden'ın bugün programı yok ve yarın da belli kutlamalara katılacağını söyleyebiliriz. Çarşamba günü önemli olacak. İsveç Başbakanı'nı Beyaz Saray'da ağırlayacak. Perşembe günü Güney Carolina'da olacak. Cuma günü de sağlık maliyetlerinin düşürülmesi konusunda kamuoyuna bazı önemli açıklamalar yapması bekleniyor. Ve pazardan itibaren önce İngiltere, daha sonra NATO Liderler Zirvesi için Litvanya ve en son olarak da Finlandiya bir yurt dışı gezisinin olacağını belirtebiliriz. Bugün borsalar yarım gün Türkiye saatiyle 20'ye kadar açık kalacak ve daha sonra da 4 Temmuz Bağımsızlık Günü nedeniyle de kapalı olacak. Yani 1,5 gün borsaların kapalı olacağını söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde Amerikan Kongresi de bu hafta kapalı olduğunu belirtebiliriz. Biraz önce senin de değindiğin gibi Zeynep, Hazine Bakanı Yellen'ın beklenen Çin gezisi gerçekleşiyor. 6 ile 9 Temmuz arasında Pekin'de olacak. Hatırlanacağı üzere Dışişleri Bakanı Antony Blinken yakın zamanda Çin'deydi. Ardından Başkan Biden'ın Çin Devlet Başkanı Xi'ye diktatör tanımı benzetmesiyle bir gerginlik yaşanmıştı ve bu gerginliğin üstüne şimdi Hazine Bakanı Yellen'ın Çin'e ziyaret etmesinin çok kritik ve önemli olduğunu söyleyebiliriz ve ağırlıklı olarak da makroekonomi ve finansal gelişmelerin ele alınacağını, dünyanın en büyük iki ekonomisine sahip ABD ve Çin arasındaki ilişkilerin sorumlu şekilde yönetilmesi, ortak alanlar üzerinde çalışılması ve sıkıntılı, endişeli olan konularda da direkt iletişimde ve diyaloğun olmasının önemini vurgulayacak. O nedenle gözler Yellen'ın ziyaretinde olacak. Aynı şekilde Fed Başkanı Powell'ın geçen hafta Avrupa ziyaretindeki yaptığı açıklamalarla beraber Fed'in bu ayki toplantısında alınacak kararlar da önemli olacak. O nedenle de ekonomik takvime baktığımızda toplantı notları, Fed'in geçen ayki toplantı notlarının da önemli olduğunu ve kritik olduğunu, bunun takip edileceğini söyleyebiliriz. Yine ekonomik takvimde çarşamba günü motorlu taşıt satışları, fabrika siparişleri ve New York Fed Başkanı'nın bir konuşması olduğunu görüyoruz. Perşembe günü uluslararası mal ve hizmet ticareti, bütçe açığı ile ilgili bir rapor, ADP istihdam raporu, geçen haftanın istihdam raporu, JOLTS dediğimiz iş olanakları konusundaki rapor olmak üzere yine ekonomik veriler gündeme gelecek. Tabii gözler en önemli olarak da Fed'in de yakından takip ettiği istihdam ve işsizlik verisi. Cuma günü de geçen ay 3.7 idi işsizlik oranı. Bakalım Cuma günkü işsizlik verisi rakamı ne olacak? Bu da dikkatlice takip edileceğini belirtebiliriz. Ve tabii ayrıca S&P Flash Amerika Hizmet PMI'yi da açıklanacak diğer ekonomik veriler üzerinde. Dış politika ile ilgili Ukrayna-Rusya arasındaki savaş ve bunun yankıları, Amerika Birleşik Devletleri'nin askeri anlamda maddi desteği devam ediyor. NATO Liderler Zirvesi geliyor. Türkiye'nin de İsveç konusunda atacağı adım konuşulacak. Yine bu konuşulan gündem arasında. Fransa'daki yaşanan gelişmeler de yine Amerikan medyası içinde olacak. Ama ilk iki gün, yani pazartesi, salı 4 Temmuz'dan dolayı sakin bir günle başlayacak, haftaya başlayacak ama daha sonra da hem ekonomik veriler hem de Biden'ın hem de Hazine Bakanı'nın ziyaretleriyle önemli gündem maddelerini biz de takip edeceğiz Zeynep.
Cinar Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, çok teşekkür ederiz tüm bu önemli haber başlıkları için.
Tek platform, tüm dünya. Phillip Capital sundu.
Ve buradan Asya tarafına geçelim. Bu sabah PMI verileri geldi. Jibun Bank İmalat PMI Haziran'da nihai 49,0